Vallahi dostlar, şu an İzmir'de bile hava ne kadar soğuk. Kar havası var. Çok ufak böyle yağmur çiseler gibi kar tanesi gördüğüm oluyor. Yani bir yandan deprem oldu biliyorsunuz. Kahramanmaraş depremi oldu. <coughs> Ben de ilaç yazdırmaya gidiyorum. Bir yandan dişimdeki iltihabın giderilmesi için, ağrı yapmaması için. İltihap baskı yapıyor çünkü biliyorsunuz. İki arada bir derede hayat devam ediyor. Bakalım ne kadar her birimiz rahatımızı bir süreliğine bozup da bu depremin Kahramanmaraş ve çevresindeki illere getirdiği yaraların sarılmasına aracı olacağız. Biraz rahatımıza ara verip, önemli olan bu. Değil mi? Olacak olan oluyor. Yok yaptırıyorlar, HAARP'la yaptırıyorlar bilmem ne. Tabii ki nasıl oluyorsa oluyor ama mühim olan olaylar karşısında ne kadar birlik olup yardım elimizi tıpkı bize olmuş gibi uzatmayı başarıyoruz. Bu önemli. Ben şimdi ilaçlarımı yazdırmaya gidiyorum. Eve döndüğümde günlük sohbet üzerinden tekrar söyleşiriz. Sevgiler.
Merhaba sevgili izleyenlerim, dostlarım, canlarım. Bu sabaha karşı biz de inanılmaz bir şekilde bu kötü haberle uyandık. Yani şaka gibi, hala düşünüyorum da şaka gibi geliyor. yedi nokta altı ne demek? Hatta yedi nokta yedi diye sonradan düzelttiler. yedi nokta yedi ne demek ya? Bundan yıllar önce doksan dokuz depremiydi sanırım. Düzce depremini yaşadığımızda ben İstanbul'daydım. İkinci kattaki evde kattaydık. Kibrit kutusu gibi sallanmıştık. İki gün falan dışarıda arabada yaşamıştık. Hatta işe ilk gün gitmemiştik. İkinci, üçüncü gün işe bile gittiğimizde tetikteydik. Yani bu, bu sefer hakikaten büyük bir şey, daha da büyük bir şey oldu. Dünya çapında doğal bir afet söz konusu. Biliyorsunuz bazı söylentiler işte bu suni şekilde yaptırılıyor falan. Bilemeyiz tabii, öyle de olabilir. Ya Allah izin verdi ki oldu, ben de öyle diyorum. Gerçekten yani berbat bir şey. Hele birkaç saat sonra bir kere daha hemen hemen aynı şiddette bir deprem daha olması insanı gerçekten düşündürüyor.
Çok çok geçmiş olsun. Lütfen yani deprem haberlerini, yıkıntıları, yardım çağrısında bulunan insanların videolarını paylaşmak yerine en kısa yoldan yardım yapma yolunu seçelim her birimiz. Biz de öyle yapıyoruz. Biz de aile olarak öyle yapıyoruz. Yani AFAD'a mı ulaşılacak, AKUT'a mı ulaşılacak, valiliklere mi ulaşılacak? Yani ne şekilde yardım yapılacaksa ana kaynağına ulaşılmasını tavsiye ediyorum önemli. Kan mı verilecek, para yardımı mı, battaniye mi? Bunların hepsi düzenli olmak zorunda. Kişisel tabii ki gelen yardım çağrılarını da göz ardı etmemekte fayda var. Ama sonuçta sistemli şekilde yardım edilirse çok daha hızlı bir şekilde yaralar sarılacaktır diye düşünüyorum. Yani bu konuda üzerine söyleyecek bir şeyim bile yok. Hepimiz sersem olduk. Ben İzmir'den sesleniyorum. Tabii ki biz burada hissetmedik dediğim gibi ama daha önce Düzce depreminde, yani Gölcük'ü vuran depremde feci şekilde hissetmiştik. Şimdi yani o deprem bölgesinde yaşayanların bundan kat kat beter durumlar yaşadığını çok iyi biliyorum. Çok zor bir durum. Kesinlikle sıradan değil. Allah bütün ülkemize yardım etsin. Öncelikle ateş düştüğü yeri yakar biliyorsunuz. Öncelikle oradaki vatandaşlarımızın sekteye uğramış hayatlarını inşallah en yakın zamanda sivil toplum örgütleriyle birlikte ve hepimizin yardımlarıyla eski haline yakın hale getirelim istiyorum. Böyle hepimize çok büyük geçmiş olsun. Sizi seviyorum sevgili izleyenlerim. Sevgiler, saygılar. En yüksek aşkız biz.